Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman yüz kırk beşinci bölüm heyecanı artarken, yeni bölümde merak edilenler arasında Alaeddin ile Gonca konusu en başta yer alıyor. Yeni bölüm fragmanında Alaeddin Bey ile Gonca Hatun'u bir arada gören Mehmet Bey'in kılıcını savurduğunu gördük. Ancak hemen belirtelim ki Mehmet Bey'in bu kılıç darbesi daha çok Alaeddin ile Gonca Hatun'u bir arada görmenin siniriyle yapılmış ve hedef gözetmeyen bir hamledir. Yani Alaeddin Bey önümüzdeki bölüm yaralanmayacak arkadaşlar. Açıkça ifade edelim ki ne Mehmet Bey'in bu baskısı, ne de Yakup Bey'in kızı Gonca'yı Candaroğlu Süleyman Bey ile evlendirmek istemesi, Alaeddin ve Gonca arasındaki büyük sevdaya engel olamayacak. Bu sezon içerisinde Orhan ve Holofira gibi mutlaka Alaeddin ile Gonca düğün toyunu da izleyeceğimizi düşünüyorum. Bir diğer merak edilen konu ise Osman Bey'in Holofira ve Orhan Bey karşılığında Prenses Maria'yı Göktü Han'a verip vermeyeceği. Osman Bey asla kayının aleyhine bir şey yapmaz arkadaşlar. Bu nedenle prensesi teslim etmesi de söz konusu olamaz. Bize göre Holofira ve Orhan Bey yeni bölümde Alaeddin Bey'in aklı ve Bacıyanların cesaretiyle kurtarılacak. Yeni analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analizlerde buluşmak üzere, hoşçakalın.